Dostlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu gizli taharet musluğu. Zamanında arkadaşımız bunu yapmış. Gömme taharet musluğunu fayansla sıfır, sıfır bir şekilde bitirmiş. Sıfır bir şekilde bitir, bitirdiği için de şunu şu şekilde sıkıp şuradaki vidalarını görebiliyor muyuz? Videoda ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ama e, vidaları tutmadığı için de bu sağlam olmuyor aslında. Normalde hiçbir problem yok. Sapasağlam bir ürün bu. Markası Yak diye bir ürün. Yani kaliteli bir ürün değil ama yine de iş görecek bir ürün. Normalde bunun hani borçları falan filan beş bin lira falan aşıyor. Çok pahalı ürünler. Tabii burada da ucuz işçilik ortaya çıkmış arkadaşlar. Gelin biz bunu en basit, en kolay nasıl tamir ederiz onu sizlere göstereyim. Eğer sizin de başınıza gelirse kendiniz evde tamir edin. Evet arkadaşlar. Yanıma bir tane silikon aldım bunu tamir etmek için. Dostlarım, bakın önce size şurayı neden bunu silikonladığımı göstereyim. Sonra da beni taşlamayın. Gelin. Gelin arkadaşlar şöyle göstereyim. Gel böyle yakın çekimde. Arkadaşlar bakın buradaki şu e, ivmeli vidalarımız, bunu şu aparatı buraya takıyorum arkadaşlar. Taktıktan sonra şuradaki dişli aparatımızı da şu şekilde döndürüp şuraya sıkmamız gerekiyor ki sapasağlam bu burada dursun. Sonradan buradan açıp musluğu kapatalım. Arkadaşımız maalesef burayı yanlış yapmış. Yani burayı düzeltmek için şurayı kırmak gerekecek. Yani kırdığınız zaman da bu seramiğin aynısını da bulamayacaksınız. Bir ton masraf. Bak şöyle göstereyim. Ben bunu buraya takıyorum arkadaşlar. Taktıktan sonra bakın boşta. Bunu sıkamıyorum. Sıkacak bir yer kalmadığı için. Şimdi biz bunu silikonla buraya tutturacağız. Artık gidebildiği kadar bu şekilde açıp kullanacak. Adam silikon yaparken silikonla bunu tutturmuş. Silikona bile kıyamamış. Bir damla bu tarafına, bir damla bu tarafına koymuş. Öyle tutturmuş. Yani bu kadar olmaz. Evet. Şimdi buraya ben silikonla güzelce bir besleyeceğim. Tabii silikonumuz da bozuldu. Tabancamız bozuldu. Şanssızlığa bak. Neyse bozulsun. Önemli değil. Sizin de başınıza böyle bir durum gelir. O zaman şuradan kendi elinizle ittirebilirsiniz. Evet. O kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle maksadımız buradaki aparatımızı burada tutsun. İşlem gerçekleşsin. Evet arkadaşlar şöyle getiriyorum. Şöyle tamamen tutturdum.
Şu an hiçbir problem yok arkadaşlar. Bakın şurayı elimle tabi tuttuktan sonra şu an silikon kurumadığı için çok fazla yüklenmeyeceğim. Bakın burayı tutup elimle musluğu açınca su gelecek bak. Gördünüz mü? Görebiliyor musun? Yani muslukta herhangi bir problem yok. Bakın. Bakın. Evet. Olay bu şekilde. Evet arkadaşlar. Çok basit bir şekilde e, gömme taharet musluğumuzu çözmüş olduk. Söyleyeceklerim bununla ilgili bu kadar. Bununla ilgili çeşitli videoları şu üst tarafa kartlara bırakıyorum. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.